Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Geçen Facebook'ta e, bu spor kulüplerine yardımla alakalı Büyükşehir e, Belediyesi ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Bu paylaşımı farklı yönlere çeken arkadaşlar oldu. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Bizler e, amatör spor kulüpleri, e, özellikle bireysel spor kulüpleri, kickbox, muay thai, işte wushu, tekvando, karate gibi spor kulüplerinden bahsediyorum. E, birçoğumuz e, bu işten geçimini sağlıyor. Mevcut e, yayınlanan genelgeyle de bir buçuk aydır e, yaklaşık spor kulüplerimiz kapalı. Birçok antrenörümüz, buna ben de dahil, bu işten geçimimizi sağlıyoruz. Yani bizim ekstra bir devlet memuriyetimiz yok ki yani mesai bitiminde akşam gidelim salonu açalım. Olsa da olur, olmasa da olur düşüncesinde de değiliz. Diğer taraftan e, ekstra farklı bir işte ticari bir işimiz yok. O yüzden de geçimimizi, kendi ailevi geçimimizi, ekonomik gücümüzü bu işten alıyoruz. Yani bu işin de olmadığı vakit e, sıkıntılı süreçler başlamış oluyor. Büyükşehir Belediyeleri, belediyelerin, Belediyeler Kanunu'nun beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun on dördüncü maddesinin B bendi açıktır. Orada diyor ki belediyeler bölgelerindeki il ve ilçe sınırlarındaki amatör spor kulüplerini desteklemek, kalkındırmak amacıyla nakdi ve ayni yardımlar meclis kararıyla yapabilir. Başarılı olan antrenörlerle ve sporcuları ödüllendirebilir. Yine meclis kararıyla. Yani burada kanunda açık. Büyükşehir Belediyelerin e, yine belediye kanunun beş bin iki yüz on altılı kanununda da bunlar belirtiliyor. Yani bunlar bizlerin kafamıza göre söylediğimiz bir şeyler değil. Bunlar kanunlarda e, belirlenmiş şeyler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde daha önceki dönemlerde e, amatör spor kulüplerine malzeme yardımları yapılıyordu. Benim demek istediğim bu süreçte e, sezon, e, çünkü seçim öncesi verilen vaatlerin hiçbir yerine getirilmiyor. Mutlaka seçim vaatleri, sözlü olan vaatleri ben çok da dikkate almıyorum. Yazılı beyanlar benim için daha önemlidir. O yüzden seçim öncesi verilen vaatleri bir anlam ifade etmiyor. Yalnız toplum içerisinde verilen vaatler, bunlar işte e, Bir kahvaltı gibi bir programda bir söylenen bir sürü e, vaatler vardı. Bizler spor kulüpleri olarak da ben kendi şahsi fikrim olarak da şunu beyan ediyorum. Eğer bu süreçte Büyükşehir Belediyeleri tarafından İstanbul'da bir malzeme yardımı olacaksa bunun bu süreçte nakdi yardım olarak yapılmasını talep ediyorum. Nasıl? Yani atıyorum bir işte e, bir kulübe verdiği malzeme malzeme yerine verdiği malzeme kadar ücretini, yani o malzemeye verdiği ücreti spor kulüplerine aktarsın. Yani e, işin açıkçası iş belediye başkanlarında ve belediye meclislerinde bitiyor. Bunu çok iyi yapan belediyeler var. Örnek verebilirim. Yani benim bulunduğum Esenyurt Belediyesi. E, malum daha önceki belediye başkanımız Necmi Kadıoğlu'nun döneminde başlayan bir süreç. O süreç halihazırda devam ediyor. Yerine gelen e, Kemal Deniz Bozkurt başkanımız da aynı şekilde bu süreci devam ettiriyor. Bizim Esenyurt Belediyesi'nden böyle bir e, durumda bir e, sıkıntı yaşamıyoruz. E, kendilerine teşekkür ediyoruz bu süreci devam ettirdikleri için. Ama Büyükşehir Belediyesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nde bu süreçte bir sıkıntılı bir süreç var. Yani nedense mesela Avcılar bölgesi, Büyükçekmece bölgesi. Şimdi Büyükçekmece Belediye Başkanı diyor ki ben diyor yani kickboksu, boksu spor olarak göremiyorum diyor. Ya başkan kusura bakma da bunu Dünya Olimpiyat Komitesi bu sporu tanıyor, bu sporu görüyorsa, ya boks olimpik bir branşsa bu sadece sizin e, bencilliğinizdir. Yani spora bakış açısı önemli. Bu yüzden de yerel yönetimlerde benim gözümde partiler ikinci sırada gelir. Aday önemlidir. Adayın topluma verdiği hizmet önemlidir. Şimdi bu süreçte Büyükçekmece'de böyle bir hizmet görülmüyorsa, Beylikdüzü'nde böyle bir hizmet görülmüyorsa bu sadece partinin kendi politikası ve adayın kendi düşüncesidir. Şimdi örne- baktığımız zaman Tuzla Belediyesi'nde, Tuzla Belediyesi'nde kendi spor kulübü var. E, spor kulüplerine desteğini veriyor. Ümraniye Belediyesi, Ümraniye Belediyesi e, Sayın Yusuf Ocak'ın oraya gitmesiyle daha da bir ivme kazandı. Orada ödül yönetmeliği de var. Kulüplere yapılan yardımlar da var. Yani demek istediğim sadece bunlar e, başkanların ve meclislerin e, çalışmasıyla oluyor. Ya başkan istedikten sonra yani e, meclis çoğunluğu kimdeyse o meclise getirdiği süreçte bunlar olur, yapıl, yapılmaz diye bir şey yoktur. Ama bakış açısı önemli. Spora nasıl bakıyorsanız, mücadele sporlarını nasıl görüyorsanız bu önemli. Yoksa e, sadece sözde biz tamam işte spora destek veriyoruz ama e, altını boş bırakmanın da bir mantığı yok. Yine söylüyorum, kanunda, belediyeler kanununda açıktır. Yapabilir ibaresi vardır, önü açıktır. Yani başkan istese yapabilir, meclise getirebilir. Yani bunların olabilir mantığı vardır. Yani kanunda da açıktır. Yoksa ya işte bu bizim eleştirilerimiz hiçbir tarafı, ben ve benim gibi antrenör arkadaşlarım siyasi amaç gütmeksizin biz bu eleştirileri yapıyoruz. Yani işte bu böyle oldu, şu böyle yapıyor değil yani. Yanlışa yanlış, doğruya doğru diyoruz. Ama bu süreçte yani sezon bitiyor. Büyükşehir'in böyle bir çalışması yok. Yine söylüyorum, benim söylemek istediğim, Büyükşehir'in bu süreçte böyle bir çalışması olacaksa bu çalışmayı malzeme yardımından ziyade nakdi yardım olarak yapması kulüplerin bir nevi yükünü azaltacaktır. Niçin? Çünkü bu süreçte yaklaşık bir buçuk aydır bu spor salonları kapalı. Bu salonların kapalı olduğu halde elektrik faturaları geliyor, su faturaları geliyor. Yani bunlar büyük külfiyet ve bu süreç daha da uzadıkça bunda büyük sıkıntılar da yaşanacaktır. Ya belki e, salonların kapanması bile olabilecektir. Hani bunları hiçbirimiz istemiyoruz ama bunlar olabilecek şeylerdir. Ama bu a, durumda e, büyükşehir belediyelerinin, yani şimdi biz kendi bölgemizdeki belediye olarak hiçbir sıkıntımız yok. Sağ olsun belediye başkanımız ve e, meclis grupları spora elinden gelen desteği veriyorlar. Ama biz bu destekleri Büyükşehir Belediyesi'nden de görmek istiyoruz. Bu yüzden de e, serzenişimiz de çağrımız da bu yönde. Yoksa birilerini eleştirmek, birilerini e, işte farklı boyutlara getirmek için konuşmaları, bu yazı, yazı, yazıları yazmıyoruz. Yine söylüyorum, kanunlar da açıktır. Belediyeler kanununda, Büyükşehir Belediyeler Kanunu'nda açık nettir. İbarede orada yapabilir diye yazılır ama bu sadece başkanın ve meclislerdeki grupların inisiyatifi nedir? Gündeme getirilmesini ben önemli rica ediyorum. Bu süreçte Büyükşehir olarak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak da spor kulüplerine elinden gel- geldiği desteği sağlamasını istiyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.